Gerçek durumu ise daha da kötü. Erkeklerin çoğu toplama kampında esir veya hapishanelerde tutularak canlı organ deposu yapılan ya da laboratuvarlarda kobay olarak kullanılan Uygurlar, Müslüman oldukları için başını örtmesi, uzun kıyafet giymesi, sakal ve bıyık bırakması, Kur'an-ı Kerim okuması veya namaz, zekat, hac, oruç ibadetlerini yerine getirmeleri yasaklanmışken, Türk oldukları için ise etnik ayrımcılığa, kötü muamele ve kölelik zulüm görüyor. Sizin bundan haberiniz var mı?